Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu Müdürü Olcay, Olcay Bürhan, Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu tarafından düzenlenecek Bir Bestekar İki Solist konserine Elazığlıları davet etti.
Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu periyodik olarak düzenlediği konserlerine ve etkinliklerine devam ediyor. Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu tarafından Bir Bestekar İki Solist konseri düzenlenecek. Konser yirmi yedi Ocak Cuma günü Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek. Kenan Çimtay'ın şefliğinde gerçekleşecek olan konserde birbirinden güzel eserler seslendirilecek. Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Koro Müdürü Olcay Bürhan, düzenlenecek olan konsere Elazığlıları davet ederek Türk müziğinin bestekarı Saadettin Kaynak'ı gençlere tanıtmak amacıyla konser düzenlediklerini aktardı.
Bu haftaki konserimizde klasik Türk müziğinin büyük bestekarlarından olan Saadettin Kaynak hocamızın bestelerinden oluşan Bir Bestekar İki Solist konseriyle izleyicilerimizin karşısına çıkacağız. Topluluk sanatçılarımız Mircan Özel ve Onur Yenigün'ün seslendireceği biri birinden güzel eserleri izleyicilerimizin beğenisine sunacağız. Topluluk sanat yönetmenimiz Kenan Çimtay yönetiminde yirmi yedi Ocak Cuma günü saat yirmide Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde düzenleyeceğimiz bu konserimize siz değerli basın mensupları aracılığıyla tüm Elazığlı musikiseverleri, tüm hemşerilerimizi davet ediyoruz. Klasik Türk müziğinin büyük bestekarı olan Saadettin Kaynak hocamızı gençlerimize tanıtmak ve sevdirmek amacıyla böyle bir konseri düzenlemiş bulunuyoruz. yirmi yedi Ocak Cuma günü saat yirmide düzenleyeceğimiz bu konserimize tüm halkımızı bekliyoruz.